Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımda söylemiştim size. Şu dere yatağının oraya çakallar geliyor diye. Şu an sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu derenin şu öbür tarafında bir tepe var. Tepenin oradan sesler geliyor. Hatta bakın, duyuyor musunuz sesi bilmiyorum bakın. Uluma sesleri geliyor. Şu an yanımda Sarı var.
Ya, yorumlara zincir.
Ve oğlum bunun adına zincir koydu. Zincir diyor. Şu an zincir de burada.
Bak sen tutsana şunu.
Bak çakalların sesine nasıl bakıyor. Şimdi biz buraya ağacın arkasına saklanacağız. Gel oğlum, çakallar şu tarafta. Sesi oradan geliyor. Sen zinciri al yürü, ben sizi video çekiyorum hadi. Gel bakayım zincir. Bak şu derenin öbür tarafındalar. Gel şu ağacın arkasına saklanalım, şurada bekleyelim.
Ben de.
Gel peşim, gel yanıma gel.
Zincir gelmiyor.
<laughs> Bu da benim oğlum Sencer. O da takıldı peşime. O da çakalları görmek istiyormuş.
Ama zincir gelmiyor.
Oğlum zincir gelecek şimdi.
Abi
Zincir şeye bakıyor.
kimi?
Dur zinciri tutalım, kaçıp gitmesin. Zincir basma bakayım ipe. Çek ayağını, çek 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 çek. Bak ayağı ipe dolaştı zincirin. Dur bakayım şu ayağını kurtaralım. Zincir dur oğlum bir ya.
Ama eve gitmek istiyorum.
Ne oldu?
Eve.
Eve?
Hı hı.
Niye, korktun mu?
Hı hı.
<laughs> Korkmadım, bir şey olmaz. Ne oldu, çakallardan mı korktun? Ama yanımızda bak köpek var. Gördün?
Ben nerede?
Bak çakallar şu an derenin öbür tarafında, gel.
Şurada.
Bak sesleri geliyor. Gel. Gel bakalım oğlum şöyle iler. Ama her yerde karanlık. Video çekiyoruz, hiçbir şey görünmüyor. Baksana. Çakallar bizim kokumuzu aldı herhalde. Şu an yaklaşmıyorlar buraya. Ama burada her gün mutlaka var. Ya buranın çakalsız olduğu bir gün yok. Aslında ben size bir gün daha iyi video çekeceğim şu an.
Baba eve gitmek istiyorum.
Eve mi gitmek istiyorsun oğlum?
Hı hı.
Tamam hadi gidelim. Şimdi Sencer peşime takıldığı için şu karşı tepenin oralara gidemiyorum. Şimdi dereden ikimiz beraber atlayamayız. Dere biraz yüksek. Şimdi hatta Sencer'i bırakayım eve. Öyle ben tekrar geleyim. Yoksa biz böyle bir video çekemeyeceğiz.